Yağmur demem, çamur demem, yollarına düşüyorum. Uzaklardan geldim baba, ısıt beni, üşüyorum. Yağmur demem. soğuklarda geldim baba üşütmeyin üşüyorum tu böyle ya öyle ne komik kız bu ya Allah Allah. Valla. Evet. <laughs> Tuğçe'yi tanıdınız mı Tuğçe'yi? Evet. Tanıdınız değil mi? Tuğçe benim kızım. Evet. evet. Büyümüş değil mi? Kocaman oldu evlendi. Oo. oo, oo. <laughs> ne, ne, yapıyorsun e, hayatım? E, i̇yi e, misin? E, evet, hayatım. Benim. Ha. Benim. ha. Evet. 10 bin olsun. Allah. Seni çok seviyorum. Ama çoktan beri aramıyorsun beni. Sen de beni aramıyorsun. Aha, kavga edelim şimdi. Hadi, Hadi edelim. edelim. <laughs> Tekne yemin, tuzun olsa küstüm. Hayırdır küstünüz mü dediniz? Yok yok. Öyle, öyle <laughs> çok, özledim beri çok özledim seni. Çok özledim. Büyümüşsün kocaman kız öyle olmuşsun. Mi? Yok, teşekkür ederim. Öyle. Güzel <laughs> ablanı. Oo oh, benim bebeğim ya. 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 Du e, duygulandım, Canımın içi <laughs> beni. Evet. E, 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 oh. ağlamayacağım. Prensesim e, çok özledim e, seni. E, çünkü ben. biliyorsunuz Kocamanın tutmalar sen. Tutmalar bize dayanamıyor arkadaşlar. O bakımdan ellerinde kalemler alıyor başlarıyla bizi karalamaya. O bakımdan şey yapamıyoruz. O bakımdan e, Tuğçe e, Tuğçe şarkı söylemek. Bilmiyorum şarkı söyler mi söylemez mi? <laughs> Bebeğim benim o ya. <laughs> Evet. E, tabii ki konuşulacak çok şeyler var ama e, burası tabii ki yere değil. Burada konuşmak evet. e, burada konuşmak istemiyorum. Hele kızımın da e, böyle sürpriz yapıp buraya gelmesi benim için gerçekten çok büyük bir sürprizdi ki beklemiyordum bunu. Çiçeğimle geldi baba. Aa çiçeğim. Hayatım sen geldin ya çiçeğine gerek vardı ki. Olsun. <laughs> <laughs> o zaman gideyim ben yavaşça. Hayatım çiçeğim sen varsın Çiçe, çiçeğim ya. E, tabii ya. Olsun. Sen, sen gelmen, e, beni hatırlayıp gelmen beni onurlandırman. Hatırlayıp. Yani. <gülüyor> <gülüyor> Efendim, e, gerçekten dilim tutuldu şu an. Ne konuşacağım bilemiyorum. Çünkü <laughs> e, insanların, yani bizim gibi insanların özel hayatları yok. Özel hayatlarımız yok. Özel hayatlarımıza çok insanlar burun sokuyorlar. Burunlarını sokuyorlar. Efendime söyleyeyim. Bizi hapsetmek istiyorlar daha doğrusu. Kendi dünyamıza, içimize dışarı çıkmayın. Kimseyle konuşmayın, bilmem ne yapmayın. Ha, ha yazarım ha, çizerim ha, çekerim ha diyorlar bize. Ama bizim de bir insan olduğumuzu unutuyorlar. Biz de etten kemikteniz. Efendime söyleyeyim. Sinirlerimiz var. Öfkemiz var. Ee, dünkü insan da değiliz ki hani biraz daha işte biraz daha sabırlı olalım falan. Olmuyor. Sinirlerimiz bozuluyor. O bakımdan diyorum ki öyle konuşurlarken, bilmem ne yaparken, bu kızı arıyorlardı mesela, anasından ayırmak için beni. Bu kızı arıyorlardı, illa e, e, arkadaş olduğunu söylüyorlardı, Konuşuyorlardı telefonlarda. E, adı ne? Gazeteci. Hadi be, gazetecileri bari batırmayın be. Gazeteci'm demeyin be. O güzelim köşe yazarlarına, o haber getiren insanlara, o halkı için mücadele veren insanlara, halkı için ölen insanlara hakaret etmeyin be. Bari o insanlara o, o insanların mesleğini kirletmeyin be arkadaş. Gazeteciyim demeyin be. Oturuyorsun eline alıyorsun sabahları ayak ayak üstüne. Onu ona düşürüyorsun. Onu ona düşürüyorsun. Onu ona düşürüyorsun. Anasına dedim ki bana bak. Bu kadının programına gidersen ayrılırız. Bu kadın bizi ayırır dedim. Yok dedi 25 senelik arkadaşım dedi. Sen nereden biliyorsunuz bizi Ve ayırdı. Ve Ama... ayırdı. ayırdı. Çünkü kadın ruh hastası. O kadın ruh hastası. Arkadaşım dediği kadın ruh hastası. Programına çıkan insanları öldürttürüyor. Bir, bir kızı onun için öldürmediler mi? Programı retik yapsın diye. Evet. Neymiş? Programına katılmadım diye taktı bize. Adaya geldi. Yalvardı yakardı bize. Ben dedim ki bak, bak bu kadın programına çıkma. Bu kadın bizi ayırır. Senden bak bir defa katıldık. Bir buçuk sene ayrı kaldık senden dedim ben Necla Hanım'a. Yok dinlemedi. Baba onlar ben, için bir şey söyleyeyim mi? Ondan sonra da komplo kurdular. Bilmem ne yaptılar. İşte böyle, böyle. Ondan sonra şu oldu bu oldu dediler. Bilmem ne dediler. Ya o benim hayatımdaki. Benim o hayatım. O benim kızım. Onun anası benim hanımımdı. Efendime söyleyeyim. Biz kavga ederiz, dövüş ederiz, ayrılırız, birleşiriz. Seni ne ilgilendiriyor kardeşim? Sizi ne ilgilendiriyor ya? Baba. Bu. bu bu bir dakika bu dört duvar arasındaki insanların özel hayatları kardeşim ya sana ne? Sana ne? Diyor ki efendim halk merak ediyor. Lan yalan söylüyorsun be. Halk merak etmiyor. Sen merak ediyorsun. Burada bunu dile getirmek istemedim. ama yani de geldi işte burada söylemek zorunda kaldım. Evet Necda Hanım'la aramızda bir şey oldu ve benim başıma bir olay geldi. Her insanın başına gelir kardeşim ne yapayım yani ya. İntihar mı edeyim? İntihar mı etmem lazımdı? İlla bana diyorlardı, intihar et diyorlardı ya. Düşünebiliyor musunuz? Bunu bu, bu yani buraya getiriyorlardı. Yazırları, çizilerlere. Her şey bak ellerinde bilmem ne, ne oldukları belli olmayan ruh hastası kadınlar. Alıyorlar ellerine ruh hastası insanları da çağırıyorlar oraya. Ama bazı sanatçılar vardı. Dimdik durdular, ayakta durdular. Efendime söyleyeyim doğruları konuşabildiler. Bunların arasında gönül yazar. Bunların arasında e, ee, Banu Hakan var mıydı bilmiyorum ama Banu Hakan da saçmaladı herhalde bir yerde. Biliyorum. Ee, o, hep saç, o hep saçmalar zaten. Bazen saçmalar öyle. Ama kötülük olsun diye söylemedi biliyorum. Ama e, Sacit Aslan mesela. Sadece, Sacit Aslan mesela bildim bileli e, şeyin oğlu e, Fahrettin Aslan'ın rahmetinin oğlu e, kuliste büyümüş bir çocuk yani. Sanatçıların arasında büyümüş. Baktığı zaman ne, ne olduğunu hemen anlayan bir adam. O müdafaa etti. Kalk dedi ne yapıyorsunuz dedi ya. 40 senelik dedi bir siz nasıl batırabilirsiniz dedi ya. Yarın onlar yok olacaklardı. Evet neticede yok oldular. Kaldırdılar programları o zaman sabahları. Ne oluyor dedi ya. Dedi ki, ne yapıyorsunuz. O ona diyor ki sen orada yatmadın. Ondan yatmadın. Bundan yatmadın. Söyle söyle söyle. Söylesene abi niye söylemiyorsun. <laughs> ulan, ulan ayıptır ya.